Merhaba, Asele Masallar kanalıma hoş geldiniz. Size ikinci masalımız olan Kargaların Kadısı'nı seslendiriyorum. Çok eski zamanlardan birinde yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında oğlu Kovanni ve karısıyla birlikte yaşarmış. Kovanni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları da çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla, buğday, darı gibi tahıllarla doldurur. Bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlar da Kovanni'den kendilerine bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu çok sevmişler. Bu iyi kalpli çocuğun ellerine, omuzlarına konmaya, yemlerini onun elinden yemeye, sevinçle ona şarkılar söylemeye başlamışlar. Gel zaman git zaman Kovanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Kovanni'nin babası uzak bir yola gidecekmiş. Oğlunu da yanına almış. Yolculuklarının dördüncü gününde baba oğul güvertede denize bakarlarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırışıyorlarmış. Kovanni ise derin bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Çocuk omuzlarını silkmiş ve konuşmak istememiş. Ama babasının ısrarı karşısında sonunda duyduklarını söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyorlar baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana gülecekmiş. Hatta sen gelip benim elime su dökecekmişsin. Annem ise kurulanmam için havlu tutacakmış. Baba çok kızmış. Oğlunu hırsla itivermiş. Çocuk ise böyle bir şey beklemediği için zaten dalgalar tarafından bir o yana bir bu yana sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Ama bir süre sonra bir başka gemi de oradan geçiyormuş. Azgın dalgaların arasında suyun üzerinde kalmaya çalışan çocuğu görüp kurtarmışlar. Geminin sahibi uzak bir ülkeye gidiyormuş. Orada çocuğu kralın hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca karga kralın çevresinden ayrılmıyormuş. Ne yapsa ne etse muhafızlar kargaları kovalayamıyor, kralı kargaların gak gak seslerinden kurtaramıyorlarmış. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor, yatağının başından bir an olsun ayrılmıyorlarmış. Kovanni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlara neden krala rahat vermediklerini sormuş. Meğer kargalar kraldan kendilerine kadılık etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyor ama kimin kral olacağına karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Kovanni bunu krala anlatmış. Kral kargaların ne istediklerini anlayınca çok sevinmiş. Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş, canlanmış. Kargalar içinde en yaşlısını karga kralı olarak seçmiş ve kargalar uzaklardaki ülkelerine uçup gitmişler.
Kral ise Kovanni'ye sadece ülkesinin yarısını değil, bir tanecik kızını da vermiş. Sonra da kendisi zaten yaşlı olduğundan bütün krallığını Kovanni'ye bırakmış. Çünkü kızından başka çocuğu yokmuş. Kovanni çok iyi kalpli bir kralmış. Herkese yardım eder, yoksulları yedirir, içirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Kovanni onları hemen tanımış. Kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama ihtiyarlar bu kudretli kralın kendi Kovannileri olduğunu akıllarına bile getirememişler. Kral onları yemeğe çağırmış. Yemek öncesi ellerini yıkarken yaşlı adam hemen yanına gelip eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için krala havlu tutmuş. Kovanni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Mutluluk içinde anne babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış. Onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Kovanni'nin anne babası da sarayda onunla birlikte oturur. Zamanları oldukça kuşları dinlerler. Kuşların onların bilmediği dünyalara dair hikayelerini hep beraber merak içinde beklerlermiş.